Sen onuruydun Türkiye'nin şimdiki gençler senin neferin yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin. Hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor kalandor kompradorlar. Destekliyor seni işçiler, memurlar, hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ben böyle gün görmedim. Sevdanıza andolsun. Söz müzik grup yorum, düzenleme grup yorum. Toprağın ve şafağın, o şafakların ışığı bize kimden armağan, gülümseyen gözlerine. <coughs> Gülümseyen gözlerle, o gözlerle yüreğimizi armağanlayan kahraman 122 can yürüyor önünde telaşsız, kaygısız, yar elinden tutar gibi. Sevdanıza andolsun, sizlere sunacağız tertemiz sabahları, özgür hürriyetleri. Hani suskun geceleri, o geceleri karanlıkları dağıtan var ya, en güzel, o en güzel türküleri, o türküleri and içer gibi haykıran var ya. Çocuklarımıza öyle ağlasam, öyle ağlasam ki çocuklar size hiç gözyaşı kalmasa, öyle üşüsem, öyle üşüsem ki çocuklar size hiç soğuk kalmasa, öyle acılar çeksem, acılar çeksem ki çocuklar size hiç acı, hiç ama hiç acı kalmasa, öyle gülseniz, öyle gülseniz ki çocuklar gülmeyen hiç kimse ama hiç kimse kalmasa. Söz Aziz Nesin, müzik grup yorum, düzenleme grup yorum, çocuklarımıza yaylı kompozisyon Ayşe Önder. Anamız birdir. Söz Enver Gökçe, müzik grup yorum, düzenleme Ömer Avcı grup yorum. Anamız birdir bizim, aynı memeden emmişiz dostlar, kan kardeşiz, size kanım kaynıyor. Ekeme ekeme mi bi havre hevra şir micendi hevanno emdil canın hivnemin lil ve dikele. Sizinle beraber hak ettik toprağı, beraber hapis yattık, beraber tezkere aldık ve maniler yaktık hasret için. Halay mı çekmedik kol kola, horon mu tepmedik diz dize. Kepken mi vermedik rüzgara, koyun koyuna yattık toprak damlarda, sıtmayla sığırla davarla. Dağda yatarız dostlarım dağda. Gün gelirse eğer halay çeker söyler, türkü söyler gibi yan yana, halay çeker türkü söyler gibi yan yana. Mavzer mavzer verip de düşmana kurşun da atarız dostlarım. Anamız birdir, aynı memeden emmişiz dostlar, kan kardeşiz. Size kanım kaynıyor. Dayakeme yake mebi hevra şir mücendi hevano emül ürlü canın, emülü emdili canın, hivinemin li ve dikele. Aynı memeden emmişiz dostlar, kan kardeşiz size kanım kaynıyor. Aynı memeden emmişiz dostlar, kan kardeşiz size kanım kaynıyor. Her şey.